Kap. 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 Aferin kızım ben sana. Lan neyin içine girmiş? Aferin kızım sana. Tamam, vurdum kızım, aferin. Yok bir sıkıntı içine girmiş. Geçeceğiz bakalım şimdi oraya. Of. İleri düştü kızım, hadi gel. Evet. Gel bakalım. Aferin kızım, gel. Aferin kızım, hadi. Hadi bakalım bulalım şunu. Hadi kızım gel. Aferin kızım, hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Ah, duydu kokusu. Evet. Hani kızım? Hani kızım? Hani? Hani kızım? Hani buralara düştü kızım. Hani kızım? Hani? Evet, tüyünü gördüm. Şurada bir tüyü var. Evet bak. Dalda mı kaldı yoksa bu? Hani kızım? Tüyü burada. Ya net düştü de. Hani kızım? Hani burada? Hani? Hani kızım? Hani? Buldun mu kızım? Aferin kızım. Hani bakayım? Aferin. Hani kızım? Hani? Hani kızım? Hani? Hani kızım? Evet, çok yaklaştı hareketleri. Evet. Hani kızım? Hani? Heh, buldu. Aferin. Aferin. Gel kızım, burada gel. Gel Zeyna. Zeyna gel. Hani kızım, burada gel. Gel. Aferin. Gel kızım. Gel. Aferin kızıma gel. Gel kızım sen, aferin. Gel. Burada gel. Gel. Aferin benim kızım. Aferin. Gel Zeyna. Hayır. Buraya gel. Gel. Hayır. Gel buraya. Ya şu getirme işinde bir var ya, düzeltsek. Buraya gel. Gel. Aferin. Aferin. Ya gel. Gel. Neden sen beni üzüyorsun be kızım? He? Neden sen beni üzüyorsun? He? Neden üzüyorsun? Neden bunu bırakıp direkt getirmiyorsun? İlla oynuyorsun. Dur, hayır. Bırak bırak. Dur, hayır. Dur, tamam tamam. Al. Hadi bakalım, hırsını al, tamam hadi. Al. Al hırsını, tamam. Tamam, aferin. Aferin, tamam. Hadi bakalım, hırsını aldım bakalım hadi.
Kap kızım. Kap. Kap kızım. Karaçalı geçemeyeceğim. Hadi uç şuradan be. Hah, gitti. Heh, gitti be. Şuraya geçeyim dedim bak. Şu boşluğa geçeyim dedim. Aferin kızım be. Şu boşluğa geçeyim dedim. Şuraya bak. Ama orada karaçalılar vardı. Şu boşluğa geçeyim dedim. Bu boşlukta olsaydım olduydu. Şu boşlukta olsaydı bak şuraya atacaktım. Ama çok kötü yere çıktı yani. Ben geçemedim. Aferin kızım, olsun, tamam. Ben vurmuş saydım onu. Çünkü vurulacak bir kuş değildi. Aferin kızım.
Tamam. Çok pis kara çalıların içine sıkıştık. Öyle oldu. Tamam bakalım hadi. Kalk kızım. Kalk. Kalk. Aferin kızım be. Şu karaçalının içinde bak, şu karaçalının içinde avlanıyorum. Şu karaçalıya bakın ya. Aferin kızım. Tamam kızım, aferin. Aferin kızım, bak bulacağız onu. Tamam, düştü. Evet, şunun içindeymiş. Tam isabet. Tüy geldi, evet tüy. Evet, tüy geldi. Evet kızım, arka tarafa düştü, gel. Arkası çıplakmış bak. Evet, çıplak yere düştü. Ah anasını, bu açıyı görmedik zaten. Gel kızım burada gel. Gel gel. Gel. Gel, neredemiş bak gel. Gel gel bakalım, gel, buralara düştü. Gel. Şu sıkın pisin içinde ya. Gel, buralara düştü gel. Hani kızım hani? Hani kızım hani hani hani? Hani kızım? Evet, gördüm kuşu. Aferin kızım be, aferin be. Gel tamam, gel gel. Gel hayır tamam. Tamam tamam, gel gel, tamam tamam. Tamam, aferin aferin aferin. Aferin kızım, tamam. Bu da cansız düşmüş, öbürkü de cansızdı. Bu da cansız düşmüş. Evet, 4.46'da 4.45'te başlamıştım. Tam 5.45'te 5.46'da bitiriyorum artık. 2 kuş. 3 kuş buldum. Aslında biri aynı kuş. Onu tekrar buldum. İkinciye vurdum. 2 kuş buldum. İkisini de vurdum. 3 pozisyon var. Birisi aynı kuş. Gitti istikamete gittik. Tekrar Zeyna buldu onu. İşte acemi köpeğin bir saatini bile değerlendirmek lazım acemi köpek için.